Sayın kurucu öğretmenlerim, bugün beraber olamıyoruz ama en içten duygularımla Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum.
Ayşe Hocam, Murat Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyoruz.
Büşra Hocam merhaba. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Benim aklımda hep e, iyi bir öğretmen olarak kalacaksınız. E, çünkü e, bir keresinde defterimi tamamlayamamıştım. Siz fotokopi diye <laughs> izin vermiştiniz. O gün çok mutlu olmuştum. Tekrar o gün için teşekkür ederim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Elif Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.
Teşekkürler öğretmenim.
Emine Hocam, Öğretmenler Günü kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Esma Hocam.
Kutlu olsun Esra Hocam, sizi seviyoruz.
Ezgi Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz. Ee, hocam bir de e, bundan sonra sizin ödevleri eksiksiz bir şekilde e, yapacağım. E, artık bana eksi atamayacaksınız. E, tekrar Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam.
Fatma Hocam, özellikle Öğretmenler Gününüz kutlu olsun hocam. Ee, sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız hocam.
Merhabalar Hafize Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Ve de bundan sonraki bütün Öğretmenler Gününüz, bundan önceki de bütün Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Nice mutlu Öğretmenler Gününüz.
Sevgili Hülya hocamız, sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Her ne kadar derslerimize girememiş olsanız da çok fazla, her ne kadar yüz yüze de görüşememiş olsak da yine de de siz bizim öğretmenimizsiniz. Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
Kutlay Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Murat Hocam.
Merve Hocam merhaba. Ee, bu özel günde size sağlıklı, huzurlu, mutlu bir gelecek diliyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Merhaba
Merhaba.
Öğrettin arkadaşlığı. Teşekkürler öğretmenim.
Özge hocam, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Hep dik tutmayı, karanlıkta bir mum yakmayı
öğrettin düşünce kalkmayı. Teşekkürler öğretmenim.
Selma Hocam, yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Teşekkürler öğretmenim.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Zeliha Hocam.